Sevgili Ekmek ve Gül izleyenleri, bugün Ankara'dan sizinle e, Kadın Platformu'ndan arkadaşlarla nüfus kanunu ve mağdur hakları yasa konuşacağız. Neler getiriyor? Arkada neler vaat ediyor? Biraz e, konuklarımıza geçelim. Öncelikle e, tanıtayım. Yurt Dilek e, Yıldız Hatice, hoş geldiniz. E, Hatice Hanım, öncelikle sizinle başlayalım. Şimdi e, bu kanunla, bu yasa tasarısıyla birlikte e, neler gelecek, neler e, sunuyor e, ya da sunmuyor daha doğrusu kadınlara?
E, ya aslında şöyle başlamak mümkün. Birazcık e, anlaşılması zor bir düzenleme var karşımızda. E, metinlerde ufak değişiklikler, kelime eklemelerle yapılmış bir değişiklik var. O yüzden çok tali, çok kenarda duran, aslında önemsizmiş gibi görünen bir düzenleme söz konusu. Bu yüzden de hem toplum nezdinde hem sivil toplum örgütleri nezdinde tam olarak anlaşılmamış, bu bakımdan getirdiği tehlikeler bakımından hak ettiği tepkiyi almamış bir tasarı var karşımızda. E, ne tür değişiklikler içeriyor diye baktığımızda aslında ufak birçok değişiklik olmaz, olmakla birlikte e, öncelikle e, nikah kıyma yetkisinin müftülüklere verilmesiyle ilgili bir ekleme var. E, il ve ilçe müdürlüklerinin eklenmesi söz konusu. Buradan baktığımızda aslında bu ne getiriyor bize diye e, düşündüğümüzde e, öncelikle neden yapıldığını sor, sor, sorarsak daha doğrusu e, maddelerin gerekçesi yer almıyor e, her iki düzenlemede de. O yüzden neden yapıldığı belli olmayan, daha doğrusu bir ihtiyaca, bir soruna karşı yapıldığı, yapılıp yapılmadığını bilmediğimiz bir e, tasarı var. Bununla birlikte e, kadınları çok yakından etkileyecek iki düzenlemede yıllardır kadınların belirttiği, e, dile getirdiği ihtiyaçlara ve e, hem de topluma dönüp baktığımızda kadınların yaşadıkları sorunlardan doğan ihtiyaçlara herhangi bir cevap verir yerden e, gelmiyor. E, bu, bu durumda da aslında düzenlemelerin e, çok tepeden e, belli bir toplumsal yapı yaratma amacıyla yapıldığını söylemek mümkün. Ve o toplumsal yapı neyi vaat ediyorsa aslında topluma tüm bu tehditleri içinde barındırıyor e, düzenlemeler.
Peki, size tekrar döneceğim. Ee, Dilek Hanım, sizinle devam edelim dilerseniz. Ee, şimdi kadın platformu olarak e, birçok zaman Ankara'da kadınlarla yan yana duruyorsunuz. Ee, yaz meclis önümüzdeki Ekim'de açılacak, kısa bir süre kaldı. Ankara'da kadınlarla neler yaptınız, buluştunuz mu e, ya da hangi işler yaptınız, bize kısaca bahseder misiniz?
Kadın platformu olarak beş buluşma yaptık. E, bunlardan bir tanesi Kuğulu'da yaptığımız e, buluşma. Kadınlarla buluşup orada hem yasanın e, içeriğini anlat, anlattık, o, e, kadınlarla bir araya geldik. Hem de e, önümüzdeki süreçlerde nasıl bir yol izleyeceğimiz konusunda e, biraz daha bilgi, bilgi, e, bilgi aktarımı oldu. E, daha sonrasında e, birkaç defa da e, geniş katılımlı kadın toplantıları yaptık. Bu kadın toplantılarından birinde e, yasayı tanı- aslında anlattık. Yasada neler var, neler yok, hangi şey e, içerikleri nelerdir, getirilen e, maddeler, e, basında özellikle dile getirilmemiş maddeler e, anlatıldı avukatlar tarafından ve bu konuyla ilgili arkadaşlar tarafından. E, daha sonrasında da şey bir buluşma ayarlandı. Bu hem tiyatroyla hem arkadaşların e, birlikte kadın bu, bugüne kadar olan kadın elde ettiği hakların ve bundan sonra yasanın alacağı bu hakları anlatan e, şey belirledik. E, burada kadınlarla birlikte ne yapabiliriz ve nasıl bir e, karşı çıkış belirleyebiliriz? Sesimizi nasıl duyurabiliriz? Bu maddeleri, bu maddelerin hangilerine karşı çıkıyoruz e, ve hangilerine çıkmamalıyız ve bütünüyle aslında karşı e, şey ortaya çıktı.
Peki bu tartışmanın e, da bu paylaşımların sonucunda kadın etkisi neydi? E, yani mutlaka olmuştur ama e, sizin de özellikle buradan bizimle paylaşmak istediğiniz e, hikayeler ya da nasıl karşıladılar?
Şimdi burada iki oluyor aslında. Ee, bir taraf kapalı arkadaşlarımız var, bir açık farklı görüş, bakış açıları var. İki şey çıkıyor. Hani nikah kıyma yetkisinde anlamda baktığımızda ki bunun alt metnine bakıyor. Ama ne olabilir? O tabii ki herkes ilgilendiren bir konu ve kadınların ne kadar tehdit altında tutacağını e, ideoloji ve e, dini hiçbir bakışa yer olmadan her, her kadın bir, bir e, tedirginlik içerisinde. Çünkü bu yasada e, çocuk yaşta evlilik, işte e, tecavüz mağdurlarının e, evlenmesi, yani kadın haklarının özellikle elde edilen haklarının bir daha geri çekilmesi gibi bir şey söz konusu.
Aslında en çok da kadınların mücadele ettiği şeyin bir parçası çocuk yaşta evlilik bugüne kadar da en son meclisin de etrafını sararak kadınların büyük bir eylem yaptığı ve en çok kadınlar, kız çocukları buradan mağdur oluyor ve yıllarca dile getiriliyor. Ne yazık ki ölümlerle de sonuçlanıyor büyük oranda. Peki bu buraları nasıl tartıştınız yasayı, yasa tasarısını konuşurken?
Daha çok zaten bu kısma odaklanılmış vaziyette. Yani çünkü e, daha öncesinde işte e, özellikle mecliste e, çıkartılmak istenen işte tecavüze uğrayanın te, e, tecavüzcüsüyle evlenme yasası, kürtaj yasası, buna karşı geri çekme, kadınların tepkisiyle geri çekmek zorunda bırakılan bütün yasaları neredeyse bu e, yasayla tekrar gündeme getirmeye çalışılıyor. Yani tekrar geçirilmek isteniyor. E, bundan kaynaklı da e, e, bütün kadınların aslında görüşü bir ve bu kaygı var. E, altı ne kadar hani doldurulmasa da e, birçok şeyi aslında e, ne basında ne de yasada açıklamasa da e, bilinen bir gerçek var. Hani e, birinci ve ikinci maddelerde özellikle çok bir şey var. Hani sağlık, e, gebe kadının işte sağlık hizmeti almaması ya da e, çocuğun bildiriminin yapılmasında sözlü beyanın olması, e, bunlar e, kafa karıştırıcı ve böyle bir tartışma şeyi oluyor ve tepki bundan çıkıyor aslında bakarsanız.
Evet, yani kazanılmış hakların bir yandan da e, budanması anlamına.
Tabii canım, yıllarca yıllarca e, uğraşılan, aslında geri çektirdiğimiz, yani bütün kadınların neredeyse bir araya gelip geri çektirilen yasalar tekrar e, farklı bir yöntemle önümüze getiriliyor.
E, peki Yurdagül Hanım, size geçmek istiyorum. E, bundan sonraki yol haritanızda neler var, neler yapmayı planlıyorsunuz? Sizden de kısaca dinleyebilir miyiz?
Ankara Kadın Platformu olarak yıllardır e, bir mücadele içerisindeyiz kadınlar olarak. E, bu, bu yasa tasarısına karşı da e, hemen bir araya geldik. İşte e, tartışmaya başladık nelerimizi ve e, daha yaptığımız gibi e, Ankara'daki en geniş kitlesine gibi hareket ettik ve kadınlarla buluşmalar gerçekleştirdik. E, burada aslında e, çünkü e, hani A K P'nin on beş yıllık iktidar boyunca bu yasal düzenlemeleri hep önümüze getirdiklerinde, gündeme getirdiklerinde e, aslında e, sanki kadınlara ciddi kazanımlar sağlayacak yasalarmış gibi önümüze getirildi ve böyle tartışıldı medyadan da. E, Şimdi müftülere nikah yetkisi e, en çok e, adıyla tartışılan bu yasada aslında nüfus hizmetleri e, temel yasasının değiştirilmesi, e, küçükmüş gibi görünen bu düzenlemeler aslında e, arkadaşlarım da belirtti, Hatice de Dilek de belirtti. Hani kadınların yıllardır verdiği ve kazandığı e, haklardan ciddi geriye dönüşlerin e, yaşanacağı süreçler bunlar. E, bu yasa tasarısıyla elbette başlanmadı. E, çok öncesinden başlanan ve izlenen bir politika var. Yeniden bir toplum inşası, yeni bir e, yönetme, yeni bir iktidar e, düzeni kurma ve buna uygun da bir toplum inşası gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Bu inşada da maalesef kadınlar en çok da hani saldırıya uğrayan kesimi oluşturuyor. Kadınlara yönelik çok ciddi saldırılar var. Bu yasanın asıl yani en çok dikkat edilmesi gereken tarafı E, şimdi araştırmalar şunu gösteriyor. Türkiye'de yüzde doksan yedisinin e, resmi nikah olsun ya da olmasın imam nikahı kıydırdığını e, gösteriyor bize. Dolayısıyla hani şöyle anlatılıyor kadınlara: artık imam nikahı kıyan, e, resmi nikahı kıyamayan kadınlar için bu bir kazanım olacak. Herkes resmi nikah sahibi olacak, yasal haklarını kullanacak şeklinde e, belki birçok kadının rıza göstereceği bir düzenlemeye e, olacakmış gibi anlatılıyor. Ama aslında çok ciddi saldırılar yatıyor altında. Şöyle ki e, imam nikahı, yani resmi nikah sayısını artırmayacağı gibi imam nikahlarının önüne de geçmeyecek. Çünkü iki bin on beşte zaten anayasada e, resmi nikah kıyılmadan imam nikahı kıyılmasına e, ceza getirilen bir düzenleme vardı. Bu kaldırıldı zaten. Bu imam nikahlarının daha da artmasına, resmi nikahın e, söylendiği gibi kadınların avantaja dönüşeceği ve resmi nikahın artacağı anlamına gelmeyeceği gibi imam nikahları daha da artacak ve en çok da imam nikahları için e, tercih ediliyor. Özellikle çocuk yaşta evliliklerde ve çok eşliliklerde. E, bunun için bir gerekçe haline dönüştürülüyor. Dolayısıyla bunların önünü açacak. İşte tecavüze af yasasında biz mecliste Ankara Kadın Platformu olarak da ciddi eylemler yaptık tüm Türkiye'de. O zaman ciddi bir kamuoyu vardı ama maalesef Hatice de belirtti. Bugün bu yasa tasarılarının içerikleri maalesef e, bilindik medya tarafından gündeme getirilmediği için e, böyle bir kamuoyu yok aslında. Ve biz bunun e, çalışmalarını yürütmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla biz de Ankara Kadın Platformu olarak şöyle bir kararı aldık. Orada gelen bütün kadın arkadaşlarımız da, farklı alanlardan gelen kadın arkadaşlarımız da her yerde görev almaya hazırız dediler. Ne, nasıl bir komisyon kurulacaksa, hangi etkinlikler yapılacaksa semtimizde, iş yerimizde biz şunu önemsiyoruz. Yüz yüze bir çalışmayı semtlerde, iş yerlerinde, bulunduğumuz her alanda kadınlarla yan yana gelerek bu yasayı anlatarak e, öncelikle yapacağımız iş. Ama onun dışında da eylem ve etkinlik kararlarımız da var. Hatice bence <laughs> devam etsin oradan.
Evet, sizinle devam edelim. Ee, eylem etkinlik programınızdan e, bahsetmeden önce e, çok kısacık e, şeye değinmek istiyorum. E, bu doğum bildiriminin sözlü beyanı, e, ensest ilişkileri ve çocuk evliliklerin e, sıklaşacağını, artacağını ve birçok e, çocuğun, kız çocuğun istismara bu şekilde uğrayacağı tartışmaları var. E, bunu da e, düşünürsek, e, değerlendirirsek e, ne demek oluyor? Yurdagül Hanım da bahsetti biraz evvel, yeni bir toplum inşası dedi A K P'nin. Bunu kadınlar nasıl değerlendiriyor?
Hı hı.
Ee, yani geniş kitleler bakımından bakacak olursak e, bu e, düzenleme de şu şekilde karşılanıyor büyük oranda. Zaten sözlü beyan yapılıyordu. E, o yüzden bu o kadar da önemli bir şey değil gibi algılanıyor. Halbuki biz devletten, yasa yapıcıdan ne bekleriz? E, aslında ortaya, ortadan kaldırılması gereken bir şeyse bu. Bunu kaldırmasını ya da ondan doğan zararı tazmin etmesini e, bekleriz. Çünkü aslında sözlü beyan E, fiiliyatta olmakla birlikte e, olmaması gereken bir düzenleme, olmaması gereken bir pratik. O yüzden biz yasa yapıcıdan aslında bu sözlü beyanı ortadan kaldıracak önlemler almasını bekleriz. Orada bir de ne diyor? İşte e, sağlık e, personeli kontrolü dışında doğan e, insanlar, e, doğan çocuklar. Burada da gene şey sormak lazım. Yani iki bin on yedi yılında neden Türkiye'de hala sağlık personeli e, kontrolü olmaksızın doğan çocuklar var? E, gene biz devletten ne bekleriz? E, herkese sağlık hizmetini eşit bir şekilde götürmesini. Ve önümüzde gerçekten iyi bir düzenleme olsa hem sözlü beyanı ortadan kaldıracak eylemlikler koymalı, hem de e, her hamileyi kontrol, sağlık kontrolünde tutabileceği bir sistem getirmeli. Bu ikisini getirmediği noktada aslında e, kadını ya da toplumu ya da çocuğu düşünen, onların e, refahını e, düşünen bir e, akıldan bahsetmek mümkün değil. O zaman nasıl bir akılla karşı karşıyayız? Eril bir akılla karşı karşıyayız. E, kontrol dışında e, doğum hangi durumlarda ortaya çıkabilir? İşte bu bir ensest vakasıysa, tecavüz vakasıysa, erken yaşta e, işte bir birliktelikse ve ona bağlı, e, daha doğrusu bir çocuk istismarıysa, ona bağlı bir doğum söz konusuysa ya da hatta daha ileriden okuyabilirsek o insan ticareti bile olabilir. İnsan ticareti yoluyla elde edilmiş bir çocuk da beyan yoluyla kayıt altına alınabileceği anlamına geliyor. E, haliyle aslında istismarı ortadan kaldırması gereken e, ve buna bağlı her tür, yani çocukları ve e, kadınları koruması gereken sistemin tam tersine ihlali yapan, istismarı yapan e, erkek e, erkekleri koruyucu bir düzenleme ve önlem alıyor diye yorumlamak mümkün. E, ve burada da işte e, gene yasayla yasayla e, karşılaştığımız en temel sorun çok küçük bir düzenleme. Zaten halihazırda var diye geçiştirebileceğimiz bir düzenleme aslında birçok çocuğun istismarının kolaylaşmasına, birçok ensest vakasının ya da işte tecavüze bağlı e, çocuk doğumunun gözden kaçmasına sebep olabilecek, kılıf e, yaratabilecek bir düzenleme olarak karşımızda.
Peki bu süreçte önümüzde Kadın Platformu neler yapacak? Ee, var mı çalışmalarınız, etkinlikleriniz? Buradan da e, tüm kadınlara Ekmek ve Gül aracılığıyla duyuralım varsa.
E, ya öncelikle e, karşımızdaki metni anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi e, çok kolay anlaşılabilir bir metin değil. Soru sormak, cevap almak ve e, neler vaat ettiği e, doğru tespit edilmesi gereken bir e, metin, önümüzdeki metin. Bunu anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Tehlikelerini, tehditlerini. E, Yurdagül'ün de dediği gibi birebir, yüz yüze ve sosyal medya üzerinden ve maalesef çok fazla kanalımız kalmadığı için insan gücüyle yapmaya çalışıyoruz bunları. E, ikincisi e, hedefimiz e, bu bilgilendirme şeylerinden sonra bir Ekim'de hem Ankara'da hem İstanbul'da ve e, dahil olan tüm illerde eş zamanlı olarak e, eylemlikler dile getirmek, kadınlarla bir araya get- e, gelmek. E, ve iki Ekim'de muhtemelen e, iki Ekim'de e, bir ihtimal e, yasanın, yasa tasarısının meclise geleceği ve oylanacağı ihtimali söylentileri söz konusu. Ve iki Ekim itibariyle meclis önünde bir kadın nöbeti başlatmak. E, o yasa geri çekilene kadar e, meclis önünde kadınlarla yan yana durmak gibi planlarımız var.
Peki, teşekkürler. Buradan son olarak söylemek istediğiniz şeyler var mıdır? Bir çağrı niteliğinde ya da kadınlara.
E, çağrı niteliğinde e, şunu söylemek, aslında karşımızdaki metin e, erkeklerin ve erkek toplumun çıkarları üzerinden tasarlanmış bir metin. E, inancı, düşüncesi ne olursa olsun e, herhangi bir kadının e, inancına, e, hayatına ve varoluşuna katkı sağlayacak bir metin yok. O yüzden e, ilk çağrı bu metin üzerinden herhangi bir inanç vesaire üzerinden ayrışmamak, bunun bir e, kadınları, çocuklara, o eril tahakkümün dışında kalan tüm gruplara tehdit eden bir metin olduğunu hatırlamak ve yan yana durmak. İlk çağrı bu. E, ikinci çağrı da e, ne olursa olsun e, aslında biz şunu tartışmıyoruz. Evliliğin nasıl olması gerektiğini tartışmıyoruz. Biz e, kadınlar olarak yıllarca mücadele e, ettiğimiz nokta hep daha ilerisi ve daha iyisiydi. E, Bizim kendi soyadımızı kullanmakla ilgili taleplerimiz vardı. Bizim evlilik eşitliğiyle ilgili, eşcinsel bireylerin evlenmesiyle ilgili taleplerimiz vardı. Biz böyle bir yasa istemiyoruz. Biz ilerici, bugüne kadar taleplerimizi içeren e, bir düzenleme, medeni kanun istiyoruz.
Sizin var mıdır?
Ya bu yasada e, sadece hani evlilik üzerine bir şey yok ya da e, kadınları ilgilendiren bir durum yok. Çünkü bir toplumu da ilgilendiren bir şey var. E, müftülüklere verildiği zaman tamamen bir ikililik yaratacak bu yasa. Yani toplumu ikiye ayıran bir yasa bu. Müftülüklere verildiği zaman e, her yaşayan toplumun kendi inancı üzerinden diğer bir inanca baskısını arttıracak bir şey. E, bundan kaynaklı e, hani kadınları daha fazla ilgilendiriyor ama burada erkeklerin de bir yerde duracağı bir şey değil. Kaldı ki sadece kadınların küçük yaşta evliliği söz konusu değil. Doğuya gittiğimiz zaman erkeklerin de küçük yaşta evliliği söz konusu. Yani biz burada e, sadece çocuk yaşta evlilikten bahsederken kız çocuğunun çocuk yaşta evliliğinden değil, ayrı, aynı zamanda e, erkek çocuğun da küçük yaşta evliliğinden bahsedebiliriz. Hani burada şu anda e, Türkiye'de iki sistem birden yaşanıyor. Bir tarafta feodal bir sistem var, bir tarafta da hani daha da ileriye gitmiş hani burjuva bir sistem yaşanıyor. Doğuda ne yazık ki e, kadın ve erkek özel ne yazık.
Hangi inanırlarsa bu ciddi kazan gitmesi ciddi Ankara'ları tüm eylemlere dans Türkiye eylem tüm kadın gelerek çok e, tasarı çağırıyor ve Gül e, ve etkimizde
Neler sonra özel meclis açıldıktan sonra nasıl bir etkinlik yapacaklarını bizimle paylaştılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.